Sahayı kullanmayı tercih ederseniz emin olun çok daha büyük bir karşılık bulacaktır. E, sahadan tabii ki korkmamak gerekir ama sahayı da e, çok böyle yeri geldiğinde kullanmak e, çok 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 önemlidir. Yani burada çünkü şöyle bir risk var. Hani her şeye toplumu sahaya davet eden bir görünüm de çizmemek lazım. Bu da ayrı bir risk taşıyor.
Evet.
Onur'u yine bu akşam destekleme şeyim tuttu.
Teşekkürler.
Onur'u <laughs> bazen Onur'la karşı karşıya geldiğimiz oluyor da Onur güzel şeyler söyledi.
<laughs> Bugün bugün destekçi. Peki.
Tebrik ediyorum. Her zaman güzel söylüyor muhakkak. Buna bir örnek vereceğim. Hı. Onurcuğum, geçen iki hafta önce ben Kartal'da emeklilikte kademe isteyenlerin mitingine katıldım.
Hı.
beş bin kişi vardı mitingde. Bu insanların talebi bir günden on yedi yılla hak kaybı yaşıyorlardı. Muhteşem bir mitingdi. Keşke bütün partiler orada olabilseydi.
Orada olsaydı.
Niye? Çünkü hakikaten karşılığı olan bir topluluk, hak arayan bir topluluk ama aşırıya kaçmayan. Mesela ben orada konuşma yaparken iktidarı yuhalanmamasını hasreten rica ettim, alkışladılar. Bu meselenin çözümünün iktidar partileriyle de beraber olacağını söyledim, alkışladılar. Ve o insanlar ne istediğini biliyorlardı. Yani bizim aslında işte Sayın Çömez'le de biz hep bunu yapıyoruz. Toplumdaki rahatsızlıkları şimdi daha artırarak anlatmak faydalı olacağı kanaatindeyim.